Ben Semi Ramis. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Eğer gizemli olaylar, esrarengiz durumlar, tarih, toplumsal olaylara ilgi duyuyorsan doğru yerdesin. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün seni çok özel bir hikayeye götüreceğim. Düşün. Takvimler henüz milattan önceki yüzyılları gösteriyor. Devletler yok, parlamentolar yok, seçimler yok. Ama insanlar var. Düşünen, hisseden, çalışan, acı çeken insanlar. Ve bu insanlar, bir gün, haksızlığa boyun eğmemeye karar veriyor. Belki de ellerinde pankartlar yoktu ama yüreklerinde devasa bir öfke vardı. İşte şimdi, insanlık tarihinin kayıtlara geçmiş ilk protestosunu keşfetmeye hazır mısın? Milattan önce on ikinci yüzyıl. Antik Mısır, o dönemde dünyanın en gelişmiş medeniyetlerinden biri. Güneş tanrısı Ra'nın adına tapınaklar yükseliyor, Nil kıyısında devasa saraylar inşa ediliyor. Hierogliflerle yazılmış kutsal metinler, taş anıtlara işleniyor. Ama bu görkemli yapıtların ardında başka bir gerçek yatıyor, emekçiler. Piramitleri taş bloklarla inşa eden, heykelleri yontan, mezar duvarlarını boyayan eller. Göz önünde olmayan ama medeniyetin temelini atan insanlar. Antik Mısır'da toplum yapısı katı bir hiyerarşiye dayanıyordu. En üstte tanrısal güce sahip olduğu düşünülen Firavun, en altta ise sıradan halk ve işçiler yer alıyordu. Bu sistem içinde çalışmak, sadece bir görev değil, kutsal bir yükümlülük sayılıyordu. Ancak kutsallık da karın doyurmuyordu. Bu protestonun doğduğu yer, Deir el-Medine adında özel bir köy. Nil Nehri'nin batı yakasında, bugünkü Luxor yakınlarında bulunan bu yerleşim, Firavunların Krallar Vadisi'ndeki mezarlarını inşa eden elit işçilerin yaşadığı bölgeydi. Yani buradaki insanlar sıradan inşaat işçileri değil, dönemin en yetenekli sanatçıları, zanaatkarlarıydı. Bir nevi devlet kadrosunda çalışıyorlardı. Eserleri, bugüne kadar ayakta kalacak kadar kaliteliydi. Bu işçiler, devletten maaş alıyordu. Ama maaş dediğimiz şey, altın ya da para değil, gıda ürünleri, ekmek, bira, et, soğan, balık gibi temel besinler. Bu ürünler, hem ödeme aracıydı hem de hayatta kalmanın tek yoluydu. Fakat bir gün sistem bozulmaya başladı. Yıl, milattan önce bin yüz elli ikinci.
Firavun Ramses üçün dönemi. Antik Mısır artık zirve günlerini geride bırakmaya başlamıştı. Ekonomik zorluklar, savaşlar ve yozlaşma, halkı ve özellikle çalışan kesimi etkilemeye başlamıştı. İşte tam bu dönemde, Deir el-Medina'daki işçilerin maaşları gecikmeye başladı. Bir gün, iki gün değil. Haftalarca hiçbir ödeme yapılmadı. Aileler aç kaldı. Çocuklar ağlamaya başladı. Kadınlar fırınlara gidip ekmek bulamadan geri döndü. Ve o an geldi. İşçiler aletlerini bıraktı. Çekiçlerini yere koydular. Firavun'un mezar kazısını durdurdular. Kutsal sayılan görevi yerine getirmemek, o dönemin şartlarında büyük bir riskti. Ama onlar gözlerini kararttı. İlk durdukları yer, yerel yönetimin önündeki meydan oldu. Ama sesleri duyulmadı. Bunun üzerine daha büyük bir adım attılar, tapınağa yürüdüler. Bugünkü anlamıyla hem bir iş bırakma eylemi, hem de bir yürüyüş yaptılar. Ardından oturma eylemine geçtiler. İnsanlık tarihinin bilinen ilk greviydi. Bu olay o kadar büyük yankı uyandırdı ki dönemin resmi yazıcıları, yani katipler, bu isyanı detaylarıyla kayda geçirdi. Strike Papirüsü olarak bilinen belgelere göre işçilerin söyledikleri şunlardı: açız. Çocuklarımız aç. Evimize ekmek götüremiyoruz. Hakkımızı verin. Biz çalıştık ama siz sustunuz. Bu sözler, binlerce yıl sonra bile insanın içini sızlatıyor. Çünkü bu sadece bir şikayet değil, bir çığlık. İşçiler sadece yiyecek istemiyordu. Saygı istiyorlardı. Onurlu bir yaşam talep ediyorlardı. Üstelik tüm bunları şiddete başvurmadan, barışçıl bir şekilde yapıyorlardı. Grev birkaç gün sürdü. Başta yöneticiler bu olayı küçümsedi ama işçilerin ısrarı karşısında pes ettiler. Maaşlar ödendi. Grev başarıya ulaştı. Peki bu olay neden bu kadar önemli? Çünkü bu grev, tarihte ilk kez halkın gücünün yönetime karşı organize bir şekilde kullanıldığını belgeleyen olaydır. İşçiler örgütlendi. Seslerini duyurmak için yöntem geliştirdiler. Haklarını savunmak için barışçıl bir yöntem seçtiler. Bu olay, binlerce yıl sonra bile geçerliliğini koruyan birkaç evrensel mesaj içeriyor: emeğin kutsallığı evrenseldir. Örgütlenme hakkı bir insanlık hakkıdır. Barışçıl direniş, baskıya karşı en güçlü silahtır. Deir el-Medina'da başlayan bu kıvılcım, ilerleyen yüzyıllarda Fransa'da Bastille'in kapılarına, Amerika'da Özgürlük Meydanlarına, Türkiye'de Gezi Parkı'na kadar taşınacaktı.
Bugün protesto, demokratik bir hak. Ama bu hak, kendiliğinden ortaya çıkmadı. İnsanlar, bu hakkı kanla, alın teriyle, direnerek kazandılar. Martin Luther King'in, "Bir hayalim var" dediği o an. Fransız halkının özgürlük için ayağa kalktığı o gün. Kadınların oy hakkı için meydanlarda haykırdığı o dakikalar. Hepsi aslında Deir el-Medina'daki o sessiz çığlığın yankısıydı. Her protesto, biz de varız demektir. Her yürüyüş, hakkımızı istiyoruz demektir. Her grev, emeğimizin karşılığını verin çağrısıdır. Deir el-Medina işçileri, bizlere bugün bile ilham veriyor. Düşünün. O dönemde ne sosyal medya vardı, ne sendika, ne yasa. Ama yine de birleştiler. Konuştular. Birbirlerine inandılar. Ve birlikte yürüdüler. Bugün hala aynı cesarete, aynı dayanışmaya ihtiyacımız var. Sessizlik, boyun eğmek değildir. Örgütlenmek, birlikte hareket etmek gücümüzdür. Haksızlık karşısında susmamak insanlık onurunun parçasıdır. Bu protesto, bir çağın değil, tüm insanlık tarihinin sembolüdür. Tarihin ilk protestosu, belki de günümüz insanına anlatılmak için yaşandı. Antik Mısır'da bir grup işçi, hayır dediğinde yazılı tarih bile onları kayda almak zorunda kaldı. Bugün sen. Evet, sen. Bu videoyu izleyen kişi. Unutma, bugün sahip olduğun haklar, bir zamanlar uğruna mücadele edilen şeylerdi. O yüzden sesini kısmaktan değil, yükseltmekten kork. Çünkü tarih, sadece yönetenleri değil, direnenleri de yazar. Yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.